Arkadaşlar bireysel performanslara geçiyoruz şu anda. Ersin, seni performansına hazırlanman için kostüm odasına alabiliriz.
Evet. İşte Ersin Korkut. Ersin Bey.
Arkadaşlar biliyorsunuz yaz sezonu ve düğün sezonu başladı.
Hayırdır, bizi düğüne mi çağırıyorsun?
Hepimiz davet ediliyoruz ve düğünlere gideriz. Tabii ki deneyimsiz kişiler de vardır. Şimdi bizim ekibin içinde Öykü bence düğünlerde en deneyimsiz olarak Öykü'yü seçtim. Öykü de bana yardımcı olursa süper olur.
Tabii ki de. Evet. Ne yapıyorum?
Evet. Ben düğündeki karakterleri tanıtacağım. Hem Öykü de öğrenmiş olacak hem ben de anlatacağım. Tamam mı? Ben damadın ablasıyım dansı göstereceğim.
Tamam. Kime yapmak istiyorsun?
Evet.
Ben kim olayım? Gelin mi olayım?
Şimdi sen gelinin arkadaşısın.
Gelinin arkadaşıyım.
Evet. Ben de şey olacağım işte. Damadın ablası ve damadın ablasını oynarken böyle siyah bir peruk takacağım.
Haşin bir abla.
Gelsin müziğimiz.
Müzümüz.
Bu ilişkide ben de varım. Hoş geldin ailemize kızım. Evet.
Çok güzeldi. Alttan alttan mesajını çok güzel aldım.
Bu ilişkide ben de varım dediği yeri duydunuz mu?
Evet, duydum ben.
Evet, bu ilişkide ben de varım.
Alttan mesajını aldım.
Tabii bu damadın işte şey şimdi Öykücüğüm ikinci şeyimizde güzelliğiyle sükse
Evet.
Yapan.
yapan gelinin arkadaşı dansı.
Ah bir de okuyabilse orada yazanı.
Güzeli sen mi oynuyorsun?
Evet.
Evet, ben senin arkadaşın mı olsam?
Tamam.
İşte hepiniz işaret edeceksiniz. Bu kız kim? Kimlerden? Neyin nesi falan filan.
Tamam.
Tamam, onu ben yaparım.
Tamam, aynen.
Aa, bu kim falan.
Evet, şimdi bunu taktık ve müziğimiz de gel.
Oo, çok havalı oldun Ersin. Müzik.
Hadi müziği verelim, kurtlarımızı dökelim. Aga! Hoppa! Oo!
<laughs> Ya bu nedir ya? Ersin.
Ay bu ne kim? Çok havalı. Saçlarınız ne kadar güzel.
Teşekkür ederim bebeğim.
Çok havalısınız. Woohoo! Danslara bak.
Sinan'ın gülmemem lazım mimiğini fark ettin mi?
Hep böyle duruyor Ersin.
Gülmemem lazımı kendi kendine söyledi.
Ersin de Sinan'ın aynı.
Bakışıyla.
Ha ha.
Gerçekten.
Verdik mi?
Bu dansın bir ismi var mı Ersin?
Evet.
Ne abi?
Çok çok havalı dansı bu.
Havalı dansı.
Evet, çok havalı dansı.
Titrek bir durum yani, evet.
Aynen.
Çok hareketli ve enerji dolu.
Fark ettiniz havalı bir dans oldu.
Ersin, bu titrek dansı muhteşem. Bence bunu bir akım olarak başlatabilirsin. Gerçekten sinirim bozdu benim. Bu komikti yani.
Son performansımız bir halayla şu işi bitirelim diyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bence de evet.
Hepinizi. Müzik başlarken ben hepinizi böyle alacağım halaya. Şöyle bir halay çekip sonra finali bağlayacağız.
Gelelim mi şimdi biz?
Evet.
Hayır.
Tabii.
Bence harikaydı. Hadi oğlum boz artık.
Bozmadım oğlum.
Bozulmadı.
Ova! Teşekkür ediyorum.
Bence var ya.
Çok iyiydi.
Abi böyle bir şey olamaz.
Sağ olasın. İnşallah derdimi anlatmışımdır.
Kesinlikle.
Öykü, öğrendin mi artık düğünlerde ne yapıldığını?
Evet.
Peki senin hiç düğünün oldu mu? Evlendin mi?
Yok.
Evlenmedi değil mi hiç?
Düğünsüz evlenmişim ben.
Ha, düğünsüz evlenmişsin.
Evet. Bir de boşandım. Ama bayağı oldu.
Benim düğünümde yağmur yağdı.
Hepiniz evlendiniz yani. Sen
Bayağı da terledim ya.
Evet. İki tur benim hatta.
harman dalı oynadım bayağı.
Hiç unutmuyorum. Üçüncü düğünümde.
Vallahi.
Sen üç kere düğün yaptın
Aga.
Evet.
ya. Ben senin arkadaşın olsam mesela üçüncüde gelip altın takmazdım. Yeter.
Ya Aylin vardı. Aylin Kontente. Aylin benim düğünüme, üçüncü düğünüme geldiğinde şey dedi. Ben gelirim ama bir şey takmam dedi. Çünkü iki tane düğünüme geldi.
Haklı.
Çok haklı.
Çok haklı.
Haklı. Ben de takmazdım ki.
Ben de Yosi'nin ikinci düğününe geç kalmıştım. Üçüncüye yetişirim artık demiştim. Gerçekten oldu üçüncüsü.
Yetişemem.
Vallahi. Yetiştim.
Yetişemem.
Üçüncüye yetiştim.
Ha üçüncüye en azından yetiştim.
Bir daha evlenirsem düğün yapar mıyım?
Aa, her seferinde düğün çok pahalı olmadı mı ya?
Ha?
Hiç yıldırım nikahı yapmadın mı ya?
Bir daha evlenirsem düğün yapar mıyım?
Bence gerek yok ama ben yaptım. Ben canım istedi yaptım.
Ben iki tane 600 kişilik düğün yaptım yani.
Hani eşim istediği için değil, ben kendim yaptım.
Seviyorsun düğünü.
Hayır yapmam. Ya yapmak güzel olur diye düşünüyorum.
Güzel.